Değerli arkadaşlar, 11 Kasım'da utanç verici bir iddianame kamuoyuyla paylaşıldı. Asrın yolsuzluğu denildi, asrın hukuksuzluğu ortaya çıktı. İlk gün iddianameyi aldık, bilgisayara yükledik ve 238 gündür havuz medyasının, AKP'li siyasetçilerin, AKP'ye yakın hukukçuların paylaştığı iddialara baktık. İddianame sadece bundan mı oluşuyor? Yeni bir durum var mı? Ve gördük ki yeni hiçbir durum yok. 238 gün boyunca dedikodu mahiyetindeki tüm iddialar 4000 sayfada yer bulmuş. Sabah erken saatlerde yurttaşlarımız, gazeteciler bizleri aradı. Vahim bir durum var mı dedi. Vallahi dedim, en vahim durum dosyada Akın Gürlek'in durumu. Çünkü hukuku, adaleti ayaklar altına almış. 560 milyarlık bir yolsuzluk dediler. Sonra bunu 160 milyara düşürdüler. Peki asrın yolsuzluğu dediğin bu dosyayla ilgili, bu parayla ilgili bir delil koyabildin mi? Teknik fiziki takip var mı? MASAK raporlarında evet bu adam şu müteahhitten tek kuruş almış gibi bir beyan var mı? Hayır, yok. Yani sen başladığın yerdesin. Buradan sesleniyoruz. Sen mutlaka ve mutlaka iddia ettiğin önce 560 milyar sonra 160 milyarı delilleriyle ortaya koymalı.